Kanzan Sedat'tan açıldı.
Rize girdi sahaya, kaçın uşaklar kaçın. Tribünde rotasız, kaderi belli maçın. Hakem çalsın düdüğü, on bir kişi başlasın. Bilen slogan etsin, bilmeyen alkışlasın. Bu takımın önüne duramayı krali. Taraftarı asabi, kızdırmayın onları. Taktik golleri taktiği, Rize Spor ağlara. Atmaca gibi uçar, yetişilmez onlara. Taktik golleri taktiği, Rize Spor ağlara. Atmaca gibi uçar, yetişilmez onlara. Rize geliyor Rize, hasret bitiyor hasret. Şampiyonluk bu sene olacak bize kısmet. Rize geliyor Rize, hasret bitiyor hasret. Şampiyonluk bu sene olacak bize kısmet. Mekanımız elli üç, beyaz koru arena. Şampiyonluk helaldir tribünde durana. Rotasız mekansızlar hep layıktı arkana. Başaracağız evet, takma onu kafana. Yeşil mavi Rize'nin, ben aşığım rengine. Böyle taraftar ile ulaşır hedefine. Yağmur çamur demeden hep birlikte el ele. Alnımızın teriyle çıkalım Süper Lig'e. Yağmur çamur demeden hep birlikte el ele. Alnımızın teriyle çıkalım Süper Lig'e. Rize geliyor Rize, hasret bitiyor hasret. Şampiyonluk bu sene olacak bize kısmet. Rize geliyor Rize, hasret bitiyor hasret. Şampiyonluk bu sene olacak bize kısmet.
Köşeye vurdu.
Ve işte başlama vuruşu yapılıyor.
Çaykur Rizesporluların uzun gol sevinci devam ediyor. Anderson sarı kart görüyor.
Mükemmel bir vuruş.
Victoria kaleye baktı. Pas Altan'a doğru. Altan bir çalım. Altan orta. Kafa bir bir önce savunma. Gol! Gol iki sıfır oldu. Hasan attı. Hasan attı. Çaykur Rizespor iki sıfır önde. Değerli futbol severler, Rize'de iki gol. Çay
Sağ kanat Emrah ceza sahası içi. Emrah yerden gol pozisyonu ve top ağlarda. Çaykur Rizespor bir sıfır öne geçiyor Kadıköy'de. Emrah sağ kanattan hareketlendiğinde ceza sahasına Rodriguez Leandro vardı. Bomboş kaldı ve golünü böyle
Rize girdi sahaya, kaçın uşaklar kaçın. Tribünde rotasız, kaderi belli maçın. Hakem çalsın düdüğü, on bir kişi başlasın. Bilen slogan etsin, bilmeyen alkışlasın. Bu takımın önüne duramayı krali. Taraftarı asabi, kızdırmayın onları. Taktik golleri taktiği, Rize Spor ağlara. Atmaca gibi uçar, yetişilmez onlara. Taktik golleri taktiği, Rize Spor ağlara. Atmaca gibi uçar, yetişilmez onlara. Rize geliyor Rize, hasret bitiyor hasret. Şampiyonluk bu sene olacak bize kısmet. Rize geliyor Rize, hasret bitiyor hasret. Şampiyonluk.